Domateslerimi yıkadım. Konserve yapacağım. Domatesleri 4'e böldüm. Kavanoza dolduruyorum. Altına da birkaç tane süs biberi vardı. Koydum. İsterseniz koymayabilirsiniz. Bunu sıkı sıkı yerleştireceğim. Bunu bastıra bastıra koyuyorum. Çünkü bu kaynayınca da inecek aşağıya doğru. Bunu soymadan yaptığım bir konserve. 3 çeşit yapıyorum. Bu da bunlardan biri. Ağzını kapatıp kaynatacağım. Daha sıkacağım şu an. Düdüklüye koyuyorum. Bunları çiğden hiç haşlamadım. Direkt doldurdum, kapattım ve düdüklüye su koydum. Altına da bez koydum. Kavanozları öyle üzerine koyuyorum. Ağzını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra 15 dakika daha kaynatacağım. Düdüklüde 15 dakika kaynattım. Ağzını açtım. Kavanozu alıyorum. Kapakları tekrar bezle sıkıştırıyorum. Çünkü bazen hava alabiliyor. Onun için iyice sıkıştırıp içindeki havayı da gönderiyorum ve ters çeviriyorum. İsterseniz düz de bırakabilirsiniz. Yaptığım diğer konserveleri de yine düdüklüye koyuyorum. Kapatıp kaynatacağım. Yaptım. Burada da salça yapıyorum. Bunu kaynatacağım. Robottan çekeceğim, süzeceğim. Daha önce de ben yapmıştım, göstermiştim. Onun için bunun çekimini tekrar yapmıyorum. Süzgeçten süzüp, bu yarın sabah süzgeçten süzeceğim ve kurutacağım. Buna ben tuz da attım. Şimdi blenderla çekeceğim. Sabaha kadar bırakacağım.
Konservelerimiz hazır. Güle güle yemeği nasip etsin Allah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.